Of. Nerede kaldı bu ya? Ulan göğe bir işimiz var dedik anasını satayım, gelemedi bir türlü. Ha? Aydarinnarinnarinnarinanay. Lan karpuz.
Haydi lan elma, ne oldu?
Sana hayırdır? Bu üstündeki suitler, muitler, papyonlar ne lan böyle? Düğüne falan mı gideceksin yoksa?
Ya ne düğünü oğlum, sanki sevgilimiz var anasını satayım ya. Ben oyuncu olarak seçildim kardeşim benim.
Ne? Oyuncu olarak seçildin mi sen bir de?
Evet, oyuncu olarak seçildim. Yeni bir dizide oynayacağım. Koskocaman Karpuz bütün dizi oyunculuğunda imzasını atıyor. <laughs>
Ee, bir şey söyleyeyim. Ben şimdi yanlış mı diyorum? Sen şimdi oyuncu mu oldun?
Evet.
Aktör hem de.
Evet.
Sen bir dizide oynayacaksın.
Lan evet. Allah Allah, neydi şaşırdın ki?
Karpuz, bunların hepsinin yalan olduğunu söyler misin bana?
Ya nesin yalan olduğunu söyleyeyim oğlum. İşte oyuncu olacağım Allah Allah. Bende yalan yok herhalde. Yıllardır sen benim neler olduğumu, neler çektiğimi ya da neler yaptığımı bizzat sen de biliyorsun yani.
Aa, püf. Ay bayılamadım.
Geri zekalı, hem bayılıyorsun hem de... Oh! Beyinsiz. Hadi ben gidiyorum.
Aa, lan! Olamaz. Karpuz oyuncu mu olacak? Olamaz. Rüyamda görsem inanmam. Hayırdır Elma? Ne oldu oğlum böyle moralin şey? Vallahi baba biz ayvayı yedik. Hayırdır, niye ayvayı yedik? Karpuz oyuncu oldu. Ne? Evet. E oğlum bunda ne var? Güzel işte oyuncu olmuş. Baba farkındaysan bir meyve oyuncu oluyor. Normalde biliyorsun insanlar oyuncu olur. Fakat bir meyvenin oyuncu olması çok saçma değil mi sence? Oğlum neresi saçma? E ne güzel işte oyuncu olmuş. Ya bir iki yıla kadar oyunculuk yapar, dizilerde en azından çıkar. Baba, karpuz diyorum. Bak dizide hani ölüm sahneleri olsun, böyle atıyorum vurmalı kırmalı sahne olsun. Bak bu karpuz diyorum. Birisini öldürür, keser, biçer. Birisinin canını alır. Psikopat bu karpuz. Zamanında bize neler yaptı. Merak etme, bunların hiçbiri olmaz. İyi göreceğiz baba. Senin dediklerin eğer çıkarsa tamamdır. Ama benim dediklerim çıkarsa yani sana kabahat demesinler. Tamam, anlaştık. El sıkışalım mı? Tamam. Heh.
Dur ben de sıkıştım ya. Tamam. Peki bir şey söyleyeceğim. İddiayı ben kazanırsam ne olacak? Valla iddiayı sen kazanırsan burada herkesin içinde halay çekeceğim yani böyle. Şinanana yavrum şinan şinanay şinanana şinanana hop şinanay. Peki iddiayı sen kazanırsan? İddiayı sen kazanırsan senin adın artık kabak olmayacak. Ne olacak? O olay biraz sonra olacak, tamam mı? Tamam lan. Hadi.
Moments later.
Karpuz? Ne? O elindeki kanlar ne? Ve kıyafetinde de kanlar var. Elma, bana kan deme. Zaten sinirim gerildi. Oğlum ne oldu? Daha ne olacak? Sette bir tane adam bana böyle artist artist konuşuyor, hatta böyle lava lava ile konuşuyor diyor işte böyle yönetmene. Ya hocam siz bu meyveyi mi alıyorsunuz, bu gitsin diye. Ben de bir bıçağımı çektim, adama bir sapladım. Oha! Evet. Şu ellerini falan yıka, her yerin kan olmuş. Adamın resmen ciğerini söktüm. Lan deme lan beni. Tamam karpuz, tamam sakin. Ah, sikerim böyle oyunculuğun ya. Sonra karpuz sinirlendim, karpuz sinirlendim. Eee kabak. İddiayı kim kazandı? Hay ama ya. Ee benim yeni adım ne? Senin yeni adın artık göt çompası. Ne? Evet. Senin yeni adın artık göt çompası. <laughs> Artık kabak yok. Aa!